Cihangir dayım teşekkür ederim chat. Son P K. Hadi bakalım hadi. Hadi zorla babam zorla. iki dört iki baba. iki dört iki. Burcu Hanım. Tankurt Bey yanlış adamla uğraştınız Tankurt Bey. Çok yanlış adamla hem de.
Astral.
Diniz bana değilim, ben afilliyim. Bir filmim izlediğim bilinçle risk edip
Bizim eldiven var mı? Chat, eldiven var mı?
İçindeyim istediğimi. Yo, çektim pimi. Manitan gibi sen de sevdin değil mi? Rest in peace keriz bebe neşte mice.
Baba! İki katı baba. Hadi son el. Hadi!
Siktim flow çok zekice. Cash, bir dolar para gang, bir sigara yapar bro. Sana no.
Akif baba! Allah seni. Ay Betül'üm teşekkür ederim. Kurban olayım. Son otuz saniye odaklanalım. Bir eldiven varsa yollayın.
Yine de devam. Boşalıyor maç ağzını lan. Para havada, flow'uma bak. Yetişemem daha, çekemem tamam. Gözünü zarar her yaralamadan. Sinemedi geceleri para paradan. Yara kafa karalamaları karavanadan. Kana kana kadar taramalı.
Kral kurtar, kurtar, kurtar beni, kurtar. Bahtiyar kurtar beni. Bahtiyar, aman bir bir Bahtiyar.
Çata pata pam, uh, yo, çata pata pam.
Akif baba chat hadi.
Çu çu çu. Cash, bir dolar para gang, bir sigara yapar bro. Sana no. Drake sana gece kabus bize Amazon. İki dört iki, iki dört iki, iki dört iki, iki dört iki. Cash, bir dolar para gang, bir sigara yapar bro. Sana no. Drake sana gece kabus bize Amazon. İki dört iki, iki dört iki, iki dört iki, iki dört iki.
Astral.
Yes! Yes! Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok yoruldum ya. Bu nasıl bir fark ya? Bir K'lık ceza rica edeceğim. Bir K'lık.
Bir kal.
Evet. Ee,
Mef abicim yendik.
Tebrik ederim Adem abi.
Cezalarını bence sen ver abi.
Abi sen de istediğiniz gibi.
M L S abi bana atma M L S abi kurban olayım. Adem abi atabilirsin. Universal sözüm var ama Adem abi onu kullan. Bugün onu at. Bana atma abi. Bana gerek yok abi. At Adem abi at. Adem abi bilmiyorum sen ver.
O zaman e, Gökçe, Gökçe ablam horon oynasın.
Kalbi duracak şimdi Adem abi. Tamam.
Sen de Tankurt abiye ver.
Farklı şeyler Adem abi. Farklı şeyler Adem abi.
Tamam hadi. Farklı şeyler.
Tamam. Horon oynasın.
<laughs> Ee,
Bence horonu Tankurt abi oynasın.
ben burada nasıl
Tamam.
Evet, evet, evet.
Evet.
Boydan. Boydan ama.
Boydan nasıl oynayayım? Bo- boydan yemiyor ki.
Kalkıp.
Şey
Yer.
Biraz yukarı kalkmıyor mu telefon?
gibisin.
Şöyle.
Te- ya devran var ya altında. Ses kart.
Nasıl yani devrem var?
Devran, bir devran var, bir dünya var arkada.
Ha.
Ha.
Oynatınca kablolar falan.
Evet, sen ne devrem? Sen askerlik yaptın mı ya Tankurt abi?
Yaptım dedim ya Mef.
Ben abi unutuyorum ben dün bende kalmıyor.
Adana'da yaptım hatta.
Ha pardon yürüyerek ha okey okey okey.
Ha.
Okey. Evet. Gökçe de yani güzel bir şarkı yazsa böyle bizi övse. <laughs> Ayağa kalksana abi.
Abi nasıl kalkayım ben ya?
<laughs>
Abi asla ayağa kalkmıyor ya.
Yok kalkmıyor evet.
Ayağa kalkarsam göremeyeceksin oynadığımı.
Ben görürüm seni.
Sen beni göremezsin. Al kalktım.
Düzgün konuş.
Ayrıca ben geçen P K'da arabesk şarkı söyledim. Gökçe bir şey yapmadı. Ben, ben ikidir sıramı iki kere ben Gökçe ile P K atarsam Gökçe yapacak benim cezamı.
O zaman senden yine bir arabesk şarkı istiyoruz.
Yok. <laughs> Bir dahakine. Güzeldi ama değil mi şarkı?
Yap be.
Ama çok kısa yaptın. Beş saniye yaptın.
O kadar. Benim arabeskim o kadar.
Hayır, horonu.
Horonu mu?
Hı.
O zaman arabeskten...
Adem abi sen bize bir türkü söyle. Sen bize bir türkü söyle.
Aynen.
Bunlar bir ses görsün ses.
Hı,
Doğru bu arada hadi.
O zaman e, tek az bir kupleden İbrahim Erkal abimizden.
bence de aynen. Sevme.
Tutma benim gibi onun elini.
Onu benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme. Ah sen de benim gibi sevme, sevme.
Vah.
Bravo Adem abi. Biz kaçıyoruz arkadaşlar.
Bravo adam.
Çok iyi.
Ben de kaçıyorum.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Adem abi, Adem abi. Seni bir uğurlasak başka bir tanınmamış birini mi alsak bir yerden?
Tamam abi. Tamam. Aslan abim teşekkür ederim.
Sağ ol Adem abi.
Adem abi görüşürüz.
Görüşürüz Tankut abi. Gökçe ablam görüşürüz.
Görüşürüz abi. Görüşürüz abicim.
Mefa abim.
Abi ne vereyim ki ya? Görüşürüz.
Her zaman buradasın Mefa abi.
Sağ ol abi, görüşürüz.
<laughs>
Eyvallah abi.
Mef Bey şeyi çok sevdiniz diye yazmışlar çete.
Kaç abi?
Evet, güzeldi bu arada.
Kaça böldün, kaça parçaladın, geçinir mi böyle birisiyle? Yaşanır mı dumanlı biriyle, giden yıllarıyla huzura taşınır mı? Kaça böldün, kaça parçaladın, geçinir mi ateş elleriyle? Bakışıyla, tek bir bakışıyla buza dönüşür müyüm alevin eşiğinde? Koy kendini bir gün benim yerime. Neden ağır olur seneler, bir takım arz olur çabalar, bir takım hastalık alenen. Yanlış araslarım aramam, çok görmek isterim gidemem. Kaskatı varsayıp dönemem, direncim çok zayıf. Kaça böldün, kaça parçaladın, geçinir mi böyle birisiyle? Yaşanır mı dumanlı biriyle, giden yıllarıyla huzura taşınır mı? Kaça böldün, kaça parçaladın, geçinir mi ateş elleriyle? Bakışıyla, tek bir bakışıyla buza dönüşür müyüm alevin eşiğinde?
Çok büyük bir şarkı. Çok büyük bir şarkı ya.
Çok fena değil mi ya?
Abi ceza ceza diyor benim chat ya. Ne yapsınlar?
Yani ceza derken.
Birini alın istiyorsanız. Ya, o kişiye
Harbiden birini alalım.
Alıyorum.
yapabiliriz.
Ha, o bende, bende.
Alacağımız kişiye bir şey
<laughs> O
Bende.
yapabiliriz Tankurt Bey'le ceza gibi.
sende.
Ha?
Anlamadım ki.
Alacağımız kişiye bir şey yapabiliriz hani.
Hı.
Hmm. Hiç tanınmamış birini alayım ben. Aksın gitsin yayın ya.
Tamam.
Ceza gram aklıma gelmiyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Benim on beş dakikam zaten.
Abi sizin yok mu çevreniz ya? Siz alın, ben tanışayım sizin arkadaşlarınızla.
Ha? E olur.
Ben kim var? Gökçe alsın.
Ben yazdım kadere perişanı.
Aşkını alayım mı?
Kim?
Gerçi almıştım aşk. Aşkın.
Yeni birini mi alsak?
Aşkın kim?
Bir kere almıştım bıyıklı. Prodüktörüm benim.
Kurban olayım prodüktör, prodüktör sokma. Şu üç sanatçının arasına şimdilik birini sokma.
Tamam.
Öven şarkı abi yapar.
Hello, merhaba.
Hi beauty.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ana.
Hello.
Merhaba, hello Aşkın.
Hello.
How are you?
O istek atıyor. Sevdi bizi ha.
Uh, you wanna play?
Yeah.
Yes, play.
Uh, which team?
Eh, which team?
Uh, you Mef, I'm Gökçe.
Whatever you want. Asil.
Bir dakika, niye bize verdin?
Okay, يلا ماث.
E, o, değişiklik olsun. Seversin sen değişiklikleri.
Düzgün konuş.
<laughs> Benim nişanım
Bak
Ben anlamadım. Kız istek atıyor.
varmış.
Ay.
bak şu şarkının naifliğine bak. Kaça böldün gibi bak. Tankurt Bey. Şarkının naif, naifliğine bak.
Dinliyorum Mef Bey.
İyileri yakacak, kötülere bakacak. Daha iyi çıktı mı beni bile satacak. Yolun ötesinden yüreğime akacak.
Tankurt ben açmadım.
Aşka inancı.
Kim bu?
هيدي غنيته.
Öyle mi? Oha nasıl denk geldi?
شو قال؟
Ben açmadım.
Uh, Mef, it's your song, right?
Şu şarkıya bak dedin.
Yes, yes, yes.
They told me to put it in the comment.
Tut tut.
Yes my friend, yes, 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 yes.
It's a nice song.
Friend ha? Niye friend diye bir
Kızın iki milyon
Thank you, thank you, thank you.
bacım diye belirtiyorsun?
takipçisi var neredeyse.
It's nice.
Globale uçtun gene.
Hadi kov beni yüreğimden, bir
Sevdi ya, çok güzel.
<laughs>
yere terk etmem. Seni zar zor buldum ben.
Başım ağrıyor chat ya.
Aşktan vazgeçmek yok. Ölsem de karışmam. Seni zar zor buldum ben.
Yer yok. Yer yok. Yer yok.
Eh?
Ya.
bin dört yüz elli açamıyorsak
Şimdi yer yok.
bin
<laughs>
keyfinize bakın.
dört yüz elli puan chat.
Açabiliyorsak yani.
ما بعرف شو يعني.
Tankurt Bey.
Buyurun Mef Bey.
Normal değil mi bunlar?
Şarkı mük.
Ya normal değil mi bu ilgi, yoğun ilgi? Normal ama değil mi? Yakışıklıyım falan, her şey var.
Göğüslüyorsun, önemli olan bu.
Ne yapıyor?
Eyvallah.
ينسخ دكم المخيلز ما نفسه.
Ah,
ممكن مترجم؟ ايه والله.
Burcu!
Işık nasıl dünya?
ترى جوني وين يا جوني؟
Chat, Sait neredesin? Oo.
Söyleyin.
ما يدوين وما يتلو انت سير سر هلكا
Ne yapıyor bu kız ya?
يضيعها من عند الله.
Ben de onun bakayım.
O mutlu abi.
Abi niye ilk defa insan görüyorsun?
لازم نحط famous Turkey song.
<laughs> Türk iş değil bu ama.
Değil ama bizi sevdi.
Asil, Asil.
Yes?
Uh, you YouTube uh, Gökçe Ozgul Sersem.
Hayır hayır ya hayır ya.
Sen Sam?
Dur. Ser, sen sen değil, Sersem.
Let them put it in comment.
Ee, arkadaşlar diyor ki ben senin dediğini anlamıyorum.
Mike, thank you.
Chatime yazabilirsin diyor.
Chat'e yazın diyor. <laughs> O kendinden emin gülümseme.
Sersem.
<laughs>
Benim mahcubiyet. Abi global bak, chat'e bak, Arap yazıyor.
آه للبنت للبنت غنية للبنت.
Arapça yazıyor.
جوكشي.
Globallere sevildin.
Çok güzel ama ya.
Aleykümselam Barış.
Valla e, ne ehlen ve sehlen ne demekti?
Oh wow.
Onu bilmiyorum ben.
Ehlen ve sehlem işte.
Oh wow.
Ride inflation waves at F X.
Wait, wait.
Trade with
بس ما عم لاقي السرسام.
Ne diyeyim Arap takipçilerime ne diyeyim?
Ha, selam demekmiş. Merhaba demekmiş.
Ehlen ve sehlen, ehlen ve sehlem.
Evet Barış. Kalmamamız lazım.
Teşekkür neydi? Sö- yazsanıza birkaç tane kırk level üstü düşürsün. <laughs>
This?
Ya of.
YouTube, Singer, Gökçe.
Yes, it's nice.
Herhalde nice.
هيدا ما ولا ولا إيه.
Sen oğlum nerede olduğunu bir farkına var. Ha. Senin en, en çok dinlenen şarkın ne Tankurt abi?
Ha? Mola.
Ha, Mola.
Çok güzel.
Globale çık artık Tankurt.
Aa! Oy oy. <laughs> Tankurt Bey yapmayın şunu abi yapmayın şunu.
Seni seviyorum. Seni seni seviyorum.
<laughs> <laughs> Biz de seni.
Tankurt sana diyor herhalde. Benimle şakası yok.
Mike, thank you.
Gökçe dedi bence.
Abi ben bunu yapamıyorum ya.
Şükran, Şükran, Şükran.
Şükran.
Yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek.
<laughs>
Bir kez olsun seni yine görmem gerek.
Ulan bu, bu kız benim playlistemde geziyor.
Bir gece ansızın gel, beni gönlümde net, benim gönlümde net, bu gördüğümde ne?
Kudurmuş abi, kudurmuş. <laughs>
Yolu yok, sonuç hasret, sana gelmem gerek.
<laughs>
Bir kez olsun seni yine görmem gerek.
Çok iyi.
Dönsen ne fayda, yormaz inan hayra. Bir gece ansızın gelsen de olmaz da. Dönsen ne fayda,
Barış eyvallah bravo.
Hüso sağ ol Hüso.
yormaz inan hayra.
خلينا على العربي.
Çok kötü yenildik bu arada.
لا ولا they
Bir şey
Ya Tankurt
are nice.
söyleyeceğim.
şaka yapacağız diye nasıl ağlattın yayının ya. Ha.
Asil ünlü zaten.
E, Asil.
شو قال؟ ايه evet.
Asil.
Annesi ünlü sanatçıymış.
Evet.
Kimin?
iki milyon takipçisi var.
Kimin anası ünlü?
An Asil'in.
ما فهمت ولا كلمة.
Asil'in anası ünlü. <laughs>
Aa.
Ya biz var ya çok iğrenç bir insanız ya.
Mike, thank you. مكبسين توني، thank you.
Hmm. Nişan yok aynen.
See you guys.
Lan nişanı mı soruyorlar?
See you Asil pot self take it a self self.
Güle güle.
Dur dur molayı açtıracağız molayı.
Güle güle.
Wait
Boş ver açmasın.
Dur Asil. One minute.
wait Asil, wait wait.
What?
Asil. One minute.
Can you can you write on YouTube uh, M O L A
Yes.
Mola.
space
Yes.
T A N K U R T.
T A N. Au! <laughs> Çok iyiydi.
This?
Yes. Bak işte bu kadar hızlaştırırım.
Yes, this.
<laughs>
خلوني احط كل اغانيهم.
<laughs>
Aa, aa, Mike'daki tan.
Evet.
Wow!
Yeah.
Wow! Wow!
Kafama parlat yolla duman.
Tankurt hayatın kurtulur bak.
Temiz yok. Rap değil işin
Harbi mi? Ben gidiyorum.
çekeriz bol.
<laughs> Asil abi tamam.
Dubai'ye gidiyorum ben.
Araba bana varamaz adamı.
<laughs> Ulan düzeldi lan.
Rapimi türü benim sana da katamam paramı. Çabanın cebine tıkıp verin arada batar kulaklığından girip de bir alırım akıllı. Teybine potpori, rapi pop gibi pop yok yok gibi.
It's nice.
Doğru doğru dost doğru gidiyor.
Thank you.
Soluk boruna doğrudan şok yedi.
Tankurt heyecanlandın ha.
Yapmayın kol gibi.
Au!
Islanmayınız kartalım siz ıslanmayınız. Göllere bu mısra payı. Double bubble trouble.
Double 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 double.
Double double bubble. Sakın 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 sorar hatır.
<laughs>
Tanı tanıma tadına varanı denk hesaplanır hareketin yarıma denk. Tak teybine tak bak şahı şımardı bu şah.
Asil Hanım şu tripodu
It's nice. It's nice.
Nice, thank you.
yollasanız markada boşa duruyor ya. Bana lazım ya.
Evet.
Evet.
<laughs>
Asil. E,
ما فهمت شيء.
Asil, nice to meet you.
bir P K, bir P K.
One P K, okay.
Dur bakayım.
Heh.
Dur dur yok yok ben erkek erkeğe.
Ha.
Hani.
Evet.
Peki erkek erkeğe ne yemek yenir?
Şuradan.
Menemen. Devam arkadaşlar.
Aa.
Espriyi anladın mı ne?
كبسوا مع نفسكم، كبسوا.
Menemen aa.
Ay. <laughs>
Anlamadığını bildiğim için <laughs> altını çiziyorum. Marul nerede harbiden, ne yapıyor?
Double double double.
Double double trouble.
Devam arkadaşlar.
بس هيدا تاج راسكم، هيدا تاج راسكم بصراحة.
Hey.
أنا
Barış Dalkılıç eyvallah.
Yalçın teşekkürler. yüz on iki Yalçın. Te-
Abi bu arada çok teşekkür ederim Burcu Hanım. Eyvallah ya. Vallahi. Protokole selam chat. Ekrana tıkladığınız için teşekkür ederim. Var olun. Sizin enerjiniz bana yansıdığı için böyle güzel yayınlar yapabiliyorum. Haberiniz olsun.
Mı?
منيح ما بيفهموا علي.
Arkadaşlar süpersiniz.
Tankurt abi ben mesela Asil, Asil Hanım gibi yayın yapsam, şu şarkı açıp cilve yapsam beni kimse izlemez biliyor musun?
Senin ama mizacın farklı.
Allah seni kahretsin. Bak muz kafa yapmış.
Oha, yayınlayacak mı bunu? Cover falan yapıyor bu. Yayınlayacak bu.
Yok be.
Ne düşünüyorsun bu disleşme hakkında?
İnan benden cevap gelmez abi.
Allah Allah.
هيدا عمك وعمه اسكت.
Yapabiliyorsa sanatıyla cevap versin. Teşekkürler Karakurt.
Biz de yaptıralım yapay zeka. <laughs>
Disleşmeye varız efendim.
Yapay zekayla mı yapacaksın?
Evet.
Niye benim kafam yok mu?
Sen yapmışsın gibi.
O zaman aramızda kalsın.
Tamam. Duymuyor bizi o müzikten zaten.
اسمي البومة الكاسر.
Tamam sen yap, sen sanatçısın anlarsın.
Tamam. Ben senin sesini kopyalayacağım.
ركزوا ركزوا
Yani gerçekten yapay zeka ile kopyalayacağım bu arada.
ركزوا. ال double ال double.
Alacağım
الو
Tamam.
şarkından sesini.
الو
Tamam.
Şa- sözleri de yazdıracağım, yapıyorum.
double في قصص.
Tamam.
Şey yapıyoruz. Ya, cevap veriyoruz.
Bir şey diyeceğim sana. Sen anlarsın. Bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Bir saniye. Kulağını ver bana bir. Ver bana kulağını.
Sendeyim.
Tamam.
Barış sağ ol.
Şunu bir hemen dinle. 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 Bak yanıyor bak içimde. Taşıyor kalbimde.
Düşerim yüksekten gözlerimden gözlerim.
A-
Aşk tanımaz engelini.
Aldın değil mi şarkıyı?
Evet.
İzle. İzle.
Hiç tanışmadan aşk kapımda. Sen bahara ahenk sarmaşık yedi.
He?
Yani.
Yani.
Çağrıştırıyor.
Ne yani?
Yani.
Çağrıştırıyor.
Bak Asil bile anladı.
Herkes anladı.
Yalçın teşekkürler Yalçın. Bir çift tıklayalım, çift tık.
Gökçe'ye yarın satıyor muyuz? Yani sen atıyorsun.
Haydi bakalım.
Kimi
Hodri meydan.
Sen de satıyorsun yarın. Gökçe öyle duydum ben.
Tamam atacağım, atacağım he atacağım. Sen bana M P üçten yolla.
Ben size direkt siteleri de vereyim. Eleven Labs, e, Suno A I.
Hep ya biliyor ya ben
Bana